Evet, merhabalar. Bu videomuzda Vegas Pro'da kasma sorunlarını ele alacağız. Uzun zamandan beri video atmıyordum. Bu videoyu da aslında bir kişinin ricasıyla atmaya karar verdim. O kişinin bilgisayarında Vegas Pro çok kasıyormuş. Takılmalar, çökmeler vesaire oluyormuş. Şimdi bunların sebeplerini ve çözüm önerilerini size sunacağım. İsterseniz fazla uzatmadan Vegas Pro'muzu açıyorum. Anlatabileceğim en hızlı şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü video uzadığı zaman izleyen kişi bu sefer de hani çok zor, çok kompleks bir şeymiş gibi duygular uyandırıyor. O sebeple de kalkışmak istemiyorlar böyle bir işe ama çok basit bir işlem. Tabii hani işin pratiğine hakim olursanız basit bir işlem. Şimdi Vegas Pro'muzu açtık. Sürüm fark etmez. Hangi sürümde olursanız olun bu kasma sorunlarını yaşayabilirsiniz ve tüm ayarlar, tüm mantık aynıdır tüm sürümlerde. Sadece yeni sürümlerde arayüz biraz değişiktir. Ne bileyim yeni eklentiler eklenmiştir vesaire, o tarz şeyler. Ama özünde program aynı dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar, Vegas Pro niye kasar biliyor musunuz? Öncelikle sistemden başlayalım. Vegas Pro'yu kullandığınız sistem önemli değil. Gerçekten ben zamanında tost makinesinden hallice bilgisayarda bile kullanırken doğru düz kasma yaşamıyordum. Yani eğer düzgün ayar yaparsanız herhangi bir kasma yaşamıyorsunuz. O sebeple ben sistemi burada bahane etmeyeceğim. Tabii ki de gidip 1 GB RAM'li ne bileyim ekran kartsız bir bilgisayarda elbette ki hani 1080 videolar editlemeye çalışırsanız kasacaktır veya 4K veya da bazı eklentiler, artık aklınıza ne geliyorsa. Ama hani ortalama bir bilgisayarsa mesela 2 GB RAM'iniz veya 4 GB RAM'iniz varsa 8-16 diye gidiyor bu. Yani çok iyi çalışabilir Vegas Pro. O konuda hani çok sistem gereksinimi isteyen bir program değildir. Yani sistemi burada bahane etmeyeceğim. Şimdi ilk sebebimiz ne olabilir? İlk sebebimiz abi yetersiz RAM kullanımı olabilir. Şimdi Options, Preferences diye okunuyor sanırım, bilmiyorum. Şuradan display değil video. Buradan videoya geldiğiniz zaman burada dinamik RAM kısmında 200 yazıyor. Yani bu demek oluyor ki bu programda sadece 200 MB RAM atanmış. Otomatik varsayılanı bu. Şimdi bir programa 200 MB RAM atarsanız abi o program yeterli RAM kullanamaz. Çünkü 200 MB çok düşüktür. Siz bir videoyu attığınızda, bir oynatmaya başladığınızda o zaten kafadan 500-600 MB yiyecektir. O sebeple bunu değiştiriyoruz abi. Şimdi burada maksimum kullanılabilen 1024 MB, yani 1 GB dese de RAM'inize göre bunu ayarlamanız gerekiyor. Hani kim kabul edecek mi onu da bilmiyorum gerçi de. Ben hani bunu daha çok video için kullanmıyorum. Daha ses için kullanıyorum. O sebeple bu tarz ayarlar yapmadım ama hani ana kullandığınız sürüm buysa, video için kullanıyorsanız bu ayarı yapmalısınız. Şimdi RAM'inize göre bunu ayarlayacaksınız. Mesela atıyorum bilgisayarınızın 4 GB RAM'i varsa bunu 1 GB yapacaksınız. Ya da 8 GB RAM'iniz varsa bunu 4 GB yapabilirsiniz veya 3 GB. Ben 3 GB deneyeceğim. Bende 32 GB RAM var ama hani örnek olması açısından söylüyorum. 3 GB'ı deneyeceğim. Buraya 3000 yazıyorum. Yani 3000 MB 3 GB'a eşit geliyor. Apply diyorum. Kabul etti mi? Yok, etmiyor. Burada maksimum 1024 destekliyor. Eski sürüm olduğu için. Burayı 1024 yapacaksınız. Yani maksimum desteklediği bu. Hani buradan da anlayabileceğiniz üzere Vegas Pro'nun ne kadar düşük RAM tükettiğini görebiliyorsunuz.
1024 bu sizin performansınıza etki edecektir. Diğer sürümlerde, yeni sürümlerde 15-16 gibi bunları daha yüksek değerlere çıkartabiliyorsunuz ama 11 eski dönemde kaldığı için o dönemin bilgisayarlarına göre ayarlanmış. 1024 bu program için ideal bir RAM miktarı olacaktır. Bunu ayarladık. Şimdi burada bir ayar daha var. Şimdi bu ekran kartınız varsa onun üzerinden işlenmesini sağlar. O sebeple bu otomatik gelmiş. Ama ekran kartınız yoksa bunu off yapacaksınız. Yani performansta bariz farklılıklar olacaktır. Ekran kartınız varsa bunu yapacaksınız ve kasmayı önleyeceksiniz. Ama yoksa dediğim gibi off'a basacaksınız. Geldik. Şurada thumbnails to show in video events. Burada mesela siz bir video atıyorsunuz. Nerede o? Bir tane video atacağım. Video bu. Şimdi gördüğünüz gibi başında, ortasında ve sonunda fotoğraflar var. Yani videonun göstergesi var şu üst kısımda. Bu ne yapıyor abi? Siz mesela buraya geldiğiniz zaman buradan kesme yaptınız. S'ye bastınız. Tekrar keserken bakın burada bir yükleme süresi var. Tekrar basıyorum. Tekrar kendini revize ediyor. Bu ne yapıyor abi? Sizin bilgisayarınızın ve programınızın performansını düşürüyor. O sebeple ne yapacağız? Bu ayar gereksiz olduğu için bu ayarı kapatacağız. Yani aynı sekmeye geliyoruz. Video diyoruz. Bunu none yapacağız. Şimdi burada hem kafa hem son ortasında vesaire bakın burada değişik değişik ayarlar var. Bu varsayılan böyle geliyor. Bunu none yaptığınızda abi apply diyorsunuz, hiçbir şey kalmıyor. Bunu yaptığınız zaman herhangi bir revize durumu da olmayacağı için performansınız kafadan artacaktır zaten. Ama tabii ki de bu da çok yavan kaldı. En azından baş kısmına, baş ve sona koyabilirsiniz. Mesela head dedim. Sadece baş kısımlarda geldi. Ve hani baş kısımlarda olması da bence yeterli olacaktır. Hani bu taraflarda fotoğraf olduğu zaman, gösterge olduğu zaman performansınızı bayağı düşürüyor çünkü. Bu da aklınızda bulunsun. Yani bunu tabii ki de bilgisayarınızın gücüne göre arttırabilirsiniz ama eğer Vegas Pro çok kasıyor diyorsanız bu ayar tam sizlik. Şimdi abi o kısımdaki ayarlarımız bitti. Şimdi proje ayarlarımız burada önemli bir rol oynuyor. Şimdi arkadaşlar Vegas Pro 11 şöyle proje ayarlarına giriyoruz buradan. 4K 24 FPS'e kadar video desteği sunuyor. Yani yılına göre çok dehşet bir program gerçekten. Bilgisayarınız düşük diyelim. Böyle 2 GB RAM'li bir bilgisayarınız var. Vegas Pro 11 varsayılan olarak 1920 1080'de geliyor ve bu 1920'ye 1080 eğer bilgisayarınızın ekran kartı da yoksa çok aşırı kastırır. Çünkü yeterli bir şekilde işleyemez bu görünen videoyu. O sebeple ne yapıyoruz abi? Sadece hani ön izlemedeki performansı arttırmak istiyorsak, yani programın da performansını arttırmak istiyorsak bunu ne yapıyoruz abi? 720'ye 30 diyebilirsiniz. 50 FPS'e veya 60 FPS'e nerede o? Şunu diyebilirsiniz. Bu ne yapıyor abi? Sizin izleme ekranınızı 720'ye ayarlıyor. Proje ayarı da oluyor aslında. Bu proje ayarı render'ı direkt olarak etki etmiyor zaten. Önemli olan burada sizin izleme ekranınız. Yani bu proje ayarı izleme ekranınızın kalitesini ayarlıyor. Öylelikle bu ayarlara göre izliyorsunuz. Biz şu an 1920'den 720'ye, 1280 720'ye indirdik ve bu da ne yaptı? Performansımızı arttırdı. Hani şu an sadece amacımız izlemekse 720 şekilde izliyoruz. Şu an zaten bende bir herhangi bir kasma olmayacaktır ama hani bunu siz düşük bilgisayarla yaptığınız zaman farkları net bir şekilde hissedeceksiniz. Şimdi proje ayarlarımızı düşürdük. Burada birkaç ayar daha var. Bu izleme ekranınız best. Yani bunu best yaparsanız daha iyi bir görüntü elde edersiniz burada ama yani performans düşürecektir. O sebeple bunu Preview'da tutmanızı öneriyorum. Sonuçta sadece izleme ekranı olacak. Hani biraz feragat edebilirsiniz görüntüden. Sorun olmayacaktır. Bunu ellemeyeceğiz. Deinterlace metot. Bunu none yaparsanız hani en iyi kalite none'dur. Fakat hani performansınızın düştüğünü düşünüyorsanız ki çok etkilemez performans. Bunu blend'de de tutabilirsiniz. O değişiyor. Fazla etkilemiyor dediğim gibi ama şu var, piksel format. Bunu 32 bit yaparsanız hani çok aşırı bir görüntü kalitesi elde edersiniz fakat performansınızı yiyip bitirir hangi bilgisayarda olursa olsun ki bu render'a etki eden tek ayar diyebilirim. Yani birkaç ayar daha vardı, onları pek etki, yani görüntüde fazla belli etmiyorlar. En belirgin şekilde render'a etki eden ayar bu. Ve siz bunu halihazırda izleme ekranında kullanacaksanız takıla takıla gidecektir. Sesi bir şey yapayım. Benim bilgisayarda <laughs> takılmıyor, şaşırmadım da. Ama hani dediğim gibi oluyor abi. Düşük bilgisayarınız varsa 32 bitte tutmayın bunu. 8 bite alın, en azından daha performanslı olur. Onun dışında bir de izleme ekranımız var. Direkt olarak izleme ekranının kalitesini ayarladığımız. Şimdi draft piksel piksel gösterdiği için bunu ben de önermiyorum açıkçası. O yüzden ben Preview full'de kullanıyorum daha çok. Kasmalar vesaire olursa bunu Preview Auto'yu da alabilirim. Ama şu an hiçbir sıkıntı yok. 720'de 50 FPS şeklinde videomuzu kasmadan izleyebiliyoruz ki düşük bilgisayarınız varsa ve kasma sorunu yaşıyorsanız siz de bu şekilde izleyeceksiniz. Yani daha performanslı olacaktır. Başka da Vegas Pro için performans ayarımız benim bildiğim yok. İlla ki farklı ayarları vardır ama ben hakim değilim o ayarlara. Hani yıllar boyunca edindiğim tecrübelere göre kullandığım ayarları, performans ayarlarını size gösterdim. Yani yine çok uzun oldu. Ne kadar oldu bilmiyorum. Bakacağım bir. 11 dakika olmuş ama bu sizi yanıltmasın abi. Çünkü çok basit işlemlerde hani yaptığımız tek şey Options'a gelip Preferences'a girip videodan RAM vermek. İşte şu göstergeleri kapatmak, ne bileyim ekran kartı ayarı yapmak, ekran kartını seçmek falan filan. Sonra buraya gelip proje ayarlarından 720'ye falan filan indirmek yani bilgisayarımıza göre. Eğer çok daha düşük, daha çok kasıyorsa abi buradan 360p Widescreen ise direkt indirebiliyorsunuz zaten. Bu hepten performansınızı arttıran bir şeydir. Yani çok basit bir mantık aslında. Bir de şu da var abi, proje ayarlarınız render'a etki etmez. Render ayarınız farklıdır. Bu sadece sizin izleme ekranınızdır. Tabii ki de yani projeniz 1080p ise buradan ayarlamak en sağlıklı seçenek olacaktır. Ama performansı arttırmak istiyorsak 1080'e tutmak zorunda değiliz proje ayarlarımızı. Bunun bilincinde olun. Render ayarları da şöyle gösterdiğim gibi ayrı bir sistemdir. Burada çeşitli çeşitli kodekler vardır. Hani hepsini ayrı ayrı yaparsınız. Customize template diyerek. Ve bunların proje ayarlarınıza bilgisi yoktur dediğim gibi. Bir de şunu diyeceğim. Şimdi Vegas Pro 11 çok eski bir sürüm olduğu için Windows 11 gibi yeni sistemlerde uyumsuzluklar çıkarttığı için de kasma yaratabilir. Ya bu da çok doğaldır. Hani eğer o sebepliyse zaten yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu ayarlar falan etki etmeyecektir. Yani minimum Windows 10 kullanılması gerekiyor bence hala. Ve şu an 10'da kullanıyorum. Herhangi bir kasma, donma, çökme vesaire yaşamıyorum. Ki zaten program çökmesi genelde neden oluyor abi? İşletim sistemiyle Vegas Pro uyumsuzluk çıkartıyordur. Kapanıyordur. Ya da program yeterli RAM kullanamadığı için az önce gösterdiğim gibi o da otomatik olarak çökertiyordur. Ama bu ayarlarla en azından RAM kullanımınızı arttıracaksınız. Performansınızı bir nebze arttıracaksınız. Ve keyfinize bakacaksınız. Videolarınıza devam edeceksiniz. Diyorum ve uzatmadan videoyu bitiriyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.